İyi günler, hayırlı günler. Ben Joy Türk sunucusu Ekrem Polat. Hoş geldiniz. Evet, şimdi Ulan İstanbul'u izleyenler çok şanslı diyoruz. Ve sizi direkt gönderiyoruz. Şimdi karşınızda ve huzurlarınızda Ekrem Polat. Ünlü sanatçı. Evet, Ekrem Polat bekliyoruz. Yes! Ben Ekrem Polat! Woohoo! Aşk uçtu gitti bizlerden, ne yaptın söyle bana. Dostum sen kimsin bana söyle. Bana söyle. Söyle. Sen kimsin? Sen kimsin? Bana teker teker anlat.